Fatih'in Ömer'den intikam alma planının perde arkasında yaşanacaklar herkesi şok edecek. Fatih Cansu'yla nasıl bir araya gelebildi ve gerçekten birlikteler mi? Doğa ve Fatih'in barışma senaryosu iptal mi oldu? Bu konuda çok kritik detaylar var. Öte yandan Giray ve Heves'in yaşadığı büyük şokun ardından Doğa'yı bekleyen bomba sürprizler gerilimi iyice yükseltecek. Cemal'in Kıvılcım'la ilgili saplantılı planları herkesi şaşırtacak. Görkem'in Firaz'la yaptığı Nursema planı işe yarayacak mı? Birazdan tüm bunlardan ve daha fazlasından kaçırmamanız gereken sürpriz gelişmelerden kısaca bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Fatih'in Ömer'den alacağı bomba intikam planına geçmeden önce ilk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle ve devamında yaşanabileceklerle başlayalım. Nihayet önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi saplantılı ve takıntılı Cemal gerçek yüzünü gösterdi. Hamlelerini yapmak için Kıvılcım'ın Ömer'den boşanmasını bekliyordu ve boşanma işi gerçekleştikten sonra Kıvılcım'la yemeğe çıktı ve aslında yemekte duygularını dile getirmeye çalıştı. Fakat Kıvılcım Cemal'i bir dost gibi gördüğünü ima edince Cemal B planına geçti. Bu plana göre Kıvılcım'ın aracılığıyla çıkacak olan bir kitap beklenildiği gibi yazılmayacak ve adeta Kıvılcım'ı şoka uğratacak bir şekilde yazılacak. Böylece Kıvılcım'a her yerden tepkiler yağacak ve bir bakıma linç yiyecek. İşte tam bu sırada Cemal Kıvılcım'ın yanında olup ona destek olarak kendini Kıvılcım'ın gözünde yüceltmeye çalışacak. Kıvılcım Cemal'i şimdilik sadece bir arkadaş olarak görse de Cemal'in bakış açısı oldukça farklı. Cemal Kıvılcım'a çoktan aşık oldu ve onu saplantı haline getirdi. Tabi bir yandan da Ömer'in devre dışı kalmasını istiyor ve bu yönde de sürpriz hamleleri olabilir. Çünkü Ömer Kıvılcım'dan boşansa ve uzun bir süre ayrı kalacak olsa bile her koşulda Kıvılcım'ın yanında olduğunu belirtmişti. Kısacası Cemal tüm kontrolü eline almak için Kıvılcım'ın yanı sıra Ömer'le de mücadele edecek ve bu ikili arasında gerilimi yükseltecek sahneler bizleri bekliyor olacak. Bu hikayede yanan ise Kıvılcım olacak. Şimdi gelelim diğer bomba mevzulara. Yeni bölüm fragmanında Ömer'in eski sevgilisi Cansu'nun Fatih'e hoş geldin sevgilim dediğini ve birbirlerine sarıldıklarını gördük. Tam Fatih iyiye gidiyor, Doğayla barışma sürecine girecek derken yaşanan bu senaryo eğer rüya ve hayal değilse herkes ekranları kilitleyecek. Peki Fatih'in amacı ne ve işin perde arkasında neler var? Şimdiye kadar Görkem'e ve diğer herkese yaşananları unutamadığını söyleyen Fatih, kendince Ömer'den intikam almak için Ömer'in eski sevgilisi Cansu'yla kritik bir plan yaptı. Metehan Fatih'e sevgilisini gösterdiğinde annesinin şarkıcı olduğunu ve babası Ömer'in eski sevgilisi olduğunu söylemişti. İşte Fatih aslında o andan itibaren kafasında planları kurdu. Cansu ise yeteri kadar para kazanamadığını, sahneden kazandıklarının kıyafetlerini anca ettiğini söyleyerek bir sponsorluk aradığını belirtmişti. Bu iki detayı birleştirince ortaya şöyle bir durum çıkabilir. Fatih intikam alarak içini soğutmak için Cansu üzerinden bir plan yapıyor. Hatta Cansu'ya ihtiyacı olan sponsorluğu teklif ederek işi bağlıyor. Cansu da geçmiş geçmişte kaldı diyerek sponsorluğuna bakıp bu plana dahil oluyor. Fakat Fatih her ne kadar böyle bir plan hazırlamış olsa da bu durumun Ömer'i çok da etkilemeyeceğini düşünmesi gerek. Ne de olsa Ömer Cansu'ya aşık değil, çok geçmiş yıllarda sevgilisiydi ve üzerinden çok sular aktı.
Ömer'in tek derdi Kıvılcım. Kısacası Fatih intikam hırsıyla bunu yaparak aslında yine en büyük zararı kendisine verecek. Peki Doğa ile Fatih'in barışma senaryosu iptal mi oldu? Doğa'yı bekleyen bomba sürprizler ne? Şimdi gelelim bu konuya ve diğer sürpriz gelişmelere. Geçtiğimiz bölümde Fatih ile Doğa'nın arasındaki buzların az da olsa eridiğini gördük ve önceki videomuzda bir barışma senaryosuna doğru ilerleyeceklerini ancak bunun hemen olmayacağını ve en az 3-4 bölüm sonra olabileceğini belirtmiştik. Çünkü öncesinde büyük sürprizler izleyicileri bekliyor. Fatih ve Doğa'nın yeniden bir araya geleceklerine dair işaretler verilse de bu hemen olmayacak. Doğa'nın önce Giray'ın gerçek yüzünü görmesi, Fatih'in de Görkem'den tamamen uzaklaşması ve yeni yanlışlardan sapması gerekiyor. Kısacası bu ikilinin barışma senaryosu iptal olmadı ancak yeniden bir araya gelmeleri en az 3-4 bölüm sonra olur. Öte yandan Doğa yeni bölümde hiç beklemediği olaylarla karşılaşacak. Giray ve Heves ilişkilerini rahat yaşamak için Doğa'yı kullanmışlardı. Fakat şimdi Giray'ın babasının ölümü ve sonrasında vasiyetinin ortaya çıkmasıyla dengeler tamamen değişecek. Mal varlığından hiçbir şekilde faydalanamayan Giray ve Heves'in artık Doğa'ya ihtiyaçları kalmadı. Çünkü hem büyük bir şoka uğradılar hem de adamın ölmesiyle ilişkilerini açıkça yaşamalarına bir engel kalmadı. Aynı zamanda Doğa bu durumu sorgulayacaktır. Giray'ın babasının neden ona ve Heves'e mirasından hiçbir şey bırakmadığını düşünüp büyük sürprizlerle karşılaşmasına çok az kaldı. Heves ve Giray ise artık maskelerini tamamen düşürecekler ve Doğa'ya kötü davranma ihtimalleri arttı. Hatta Doğa ve Fatih'in kızı Cemre'ye bir şey olabilir. Bu bir kaçırma senaryosu bile olabilir. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Tüm bunların yanı sıra gereksiz intikamların peşinde olan Görkem iki koldan ilerlemeye devam edecek. Bir yandan Mustafa'yı düşürdüğü tuzakla birlikte zor bir durumda bırakacak, fotoğraflarını ortaya çıkarıp Nilay ile arasının bozulmasını ve aile içinde işlerinin iyice karışmasını sağlayacak, bir yandan da Firaz'la kritik bir anlaşma yapıp Nursema'yı devre dışı bırakmaya çalışacak. Nursema konusunda abisini kullandı fakat Nursema bunu yutmadı. Ancak Firaz planının işe yaraması bekleniyor ve ilerleyen süreçte Nursema'yı bu konuda kötü sürprizler bekliyor diyebiliriz. Diğer yandan önceki videomuzda belirttiğimiz gibi Pembe Apo ile boşanmaktan vazgeçti. Çünkü artık Pembe hem Meri'ye karşı hem de mevcut olaylara karşı daha temkinli yaklaşıyor. Fakat yine de Meri ve Apo arasında bir yakınlaşma senaryosu kaçınılmaz gibi gözüküyor. Yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.